Can kurtarmak için can vermekten çekinmeyen sağlık çalışanlarının fedakarlıklarının, mücadelelerinin, gayretlerinin görmezden gelinmesine karşı hemşireyi doktordan, teknisyeyi teknikerden, ebeyi ambulans şoföründen, temizlik görevlisini memurdan ayrı görürseniz ve ona göre muamele ederseniz bir yönüyle hepsine kötülük etmiş olursunuz. Dahası bu şekilde davranarak sağlık sisteminin altını oymuş olursunuz. Sağlık çalışanlarını bölecek ve birbirine düşürecek bütün uygulamaları reddediyoruz. Adalet istiyoruz. Sağlıkta adalet istiyoruz. Sağlıkta adalet istiyoruz. Değerli basın mensupları, ülkemizde kamu adına 1 milyon sağlık çalışanı görev yapıyor. Görev tanımları farklıdır. Ancak yaptıkları iş insanımıza sağlık hizmeti sunmaktır. Her bir branştaki, her bir birimdeki sağlık emekçisi sağlık hizmeti zincirinin bir halkasını temsil ediyor. Geçen hafta sağlığın bir eksikliği olduğu, sağlık çalışanlarının da bir bütün olduğu Yüce Meclis eliyle resmen inkar edilmek istenmiştir. Çok şükür yapılan eylemlerimiz ve açıklamalarımız genel merkezimizin çok yönlü girişimleri meyvesini vermeye başladı. Kamu çalışanlarına iyileştirme yapılacağı ile ilgili dün itibariyle hükümetten açıklama geldi. Bu iyileştirmenin hakkaniyetli bir iyileştirme olması için sonuna kadar mücadele edeceğimizin bilinmesini isteriz. Buradan siyasi iradeye sesleniyorum. Meclisten yüz binlerce sağlık çalışanının üvey evlat olmadığını gösteren kapsamlı ve adil bir ücret iyileştirmesi bekliyoruz. Tersi bir uygulama sessiz kalmamız ya da sineye çekmemiz mümkün değildir. Adalet için kararlı mıyız? Evet! Hak için kararlı mıyız? Evet! Çalışma barışı için kararlı mıyız? Evet! Basına yansıyan bazı haberlerde memur ve memur emeklisinin %30-35 oranında zam yapıldığını ifade edildiğini görüyoruz. Ancak belirtilen bu oranlar 2021 Ağustos ayında o dönemin ekonomik göstergeleri doğrultusunda toplu sözleşme masasında imza altına aldığımız 2022 ve 2023 yılları için 2 yıllık toplam zam oranını ifade etmektedir. Belirtilen bu oranların 2022 Ocak ayında itibaren yansıyacak oranlar olarak beyan edilmesi yanlıştır ve bu açıklamalar camiamız tarafından hayretle takip edilmektedir.
Değerli basın mensupları, biliyorsunuz pandemi bitmiş değildir. Pandemiyle mücadele tüm hızıyla devam ediyor. Pandemiyle mücadelemizdeki başarımız dolayısıyla bizleri, yani fedakar sağlık çalışanlarını alkışlamayan, teşekkür etmeyen kalmamıştır. 2 yıldır pandemiyle mücadele eden, çocuklarından, ailesinden ayrılan, yıllık izinlerini kullanamadıkları için izinleri bir sonraki yıla devredilen, ancak bırakın devredileni, içinde bulunduğu yıllık izinleri dahi kullanamayan, yangın, sel, deprem, Covid her durumda tam kadro ve tam kapasiteyle çalışması beklenen fedakar, cefakar sağlık ve sosyal çalışanları için ekonomik göstergeler doğrultusunda 1 Eylül 30 Kasım tarihleri arasındaki ekonomik ve kur hareketliliğiyle alım gücündeki dalgalanmalar dikkate alınarak mahi iyileştirme yapılması, sağlık ve sosyal hizmet çalışanların 2 yıldır çektikleri çilenin hakkını vermek adına gereklidir. Talebimiz kesinlikle bu yandadır. Adalet istiyoruz. Alkış değil, adalet istiyoruz. Alkış değil, adalet istiyoruz. Saha gerçeklerinden yoksun, oldu bitti masa başı kararlarla kapsamlı ve adil bir karar alınması mümkün değildir. Yüz binlerce sağlık çalışanının takdirini kazanmanın yolu bellidir. Hak ve hakkaniyet ölçüsünde tamamına ücret iyileştirmesi yapmaktır. Sağlık Sen olarak bu vehamete dur demek için bugün olduğu gibi Perşembe günü de iş bırakıyoruz. Sadece kendi ilimizde değil, tüm Türkiye'de, şubelerimizle, genel merkezimizde iş bırakıyoruz. Tüm sağlık çalışanlarını bizlere destek olmaya davet ediyoruz. Sağlık Sen olarak sağlık çalışanlarını yok sayan bir yanlışa imza atılmaması için var gücümüzle mücadele etmeye kararlıyız. Çünkü sağlık çalışanları ülkemizin hayat sigortasıdır. Sağlık ordumuz bu tür yanlışlıkları, bu tür haksızlıkları asla ve kat'a kabul etmez. Ümit ve temennimiz çok geç olmadan kapsamlı bir ücret iyileştirmesi açıklamasıyla sağlık ve sosyal hizmet çalışanlarının tamamının yüzünün gülmesidir. Her bir sağlık çalışanının yüzünün gülmesine, işine dört elle sarılmasına, iş barışının ve çalışma huzurunun sağlanmasına özellikle bu süreçte büyük ihtiyaç olduğunu hiç kimsenin unutmaması gerekir. Bu duygu ve düşüncelerle konuşmamı sonlandırıyor. Teşriflerinizden dolayı siz basın mensuplarına ve kıymetli sağlık çalışanlarıma teşekkür ediyorum.